İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal'a bağlı Tepeköy'de değerli büyüklerimiz Karabey Çaylar, Seyran Çaylar'ın evine konuk olduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok iyi.
Seyran hala, diğer videolarda söylediniz. Hani Karabey amca devamlı davara gidiyormuş köyün sürülerine.
Ha. Ha.
O zaman yani geçim ne nasıldı? Bakkallar var mıydı?
Yok.
Evet, onlar yani böyle bakkaldan her şey bakkaldan mı aldınız? Kendiniz mi yapardınız?
Bakkal yoktu, kendimiz yapardık.
He.
Kendimiz tuluk basardık, yağımızı basardık, arpamızı öldürdük.
Evet.
Onu değirmende.
Arpayı nerede uyutuyordunuz? Var mıydı buralarda değirmen?
Ya derede su değirmeni vardı, su değirmeni.
Su değirmeni. He, elektrikli değil.
Ha, yok yok, su değirmeni.
Su değirmeni. Hmm.
Taş dönüyor, su değirmeni.
Evet. Evet.
Ondan öldürlerdi, getirirlerdi ondan sonra ama biz de kendi elimizle ederdik böyle fırın mırın yoktu.
Hmm. Evet.
Keş kuruluyordu.
Yok.
Fırın etmeyi kim biliyor ki?
He, evet.
Keş
He,
He.
kuruluyordu, keş.
Hmm.
keş kurulurlardı, ezellerdi.
Fırın yoktu değil mi? Ekmeği kendiniz yapıyordunuz.
Yok, yok, yok.
Hı.
Ben babamın evindeyken emmim şey almış domates.
Evet.
Biz domatesi hiç içine bilmezdik ki bu domates ne?
He.
Adını bile bilmiyoruz.
Evet.
Hem Ardahan'dan almış, böyle kartonla ambarda.
Evet. Evet.
Ona benim de arkadaşım var, emmimin kızı Saray.
Evet.
Ambarı açtım, baktım ki ben alma sandım.
He.
Anam dedim, ay bu emmim dedim, bu kırmızı almayı almış da niye bize seslenmiyor dedim.
He, he, güzel.
He, almayı aldım, bir diş attım, uuu ne alması, domates.
Evet. Domates, evet.
Hiç bilmiyoruz.
Evet. Yok, buralara gelmezdi değil mi?
Domates ne, ne de, hiç, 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 hiç gelmezdi, bilmek.
Hep kendi aldığınızdan, ektiğinizden geçiniyordu.
Ha, he, kendi ektiğimizle biz geçinirdik.
Hı.
Ha,
Patates falan da ekiyor muydunuz? Patates.
ekiyorduk. Şey getirdi, poskoğullar gelirdi.
He.
Arabalarla düzülürdü. Uuu, öyle patates olurdu ki.
He.
Poskoğullar dermiş, Türkmen dermiş. Bizden semtini soyuyor da demiş, gelir semtinlerini soymadan yiyorlar.
He. He.
Nasıl, böyle bir domates mi ki? Şey o, patates.
Patates.
Un kimi, un kimi.
O büyük, he. Un gibi.
Lezzetli böyle un kimi.
He.
Meyve de Posko'dan gelirdi.
Evet.
Ondan sonra Ardahan'dan gelirdi, giderdi.
Şeyle mi?
Okuz arabasıyla, okuz arabasıyla.
O zaman okuz arabası. Doğrudan okuz arabasıyla
Ha,
He,
geliyordu buraya.
doğrudan okuz arabasıyla gelirdi.
at arkası.
He.
At arkasıyla getirirlerdi, okuz arabasıyla getirirlerdi.
Hı. Yani bakkaldan ekmek almıyordunuz, yumurta mı?
Ondan sonra mı? Yok, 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 yok.
Bakkaldan ne alıyordunuz?
Bakkalda ne alırlardı?
Hiçbir şey.
Çay şeker var mıydı o zaman?
Hiçbir şey. Ha, o kadar yoktu.
Yok.
Yani olan da o kadar böyle kilo işi alırlardı.
Yok. He.
Ha, kilo işi alırlardı işte ondan sonra ama.
Evet.
Ha, sabah hindi sabahına koyuyorlar çay, sabah kahve çay nerede ki?
Yok canım.
Yok yok, bir aşkamları koyduk biz, bu da ben geldim bunların çaylıkları bile yoktu.
Evet.
Yok, genelde yoktu.
Yoktu.
Genelde yok.
He, çarık yoktu.
Genelde yok. Hı.
Bizde vardı da bunlar da yoktu.
Evet, genelde yok.
He.
Şey, emmim davara gidiyormuş ya.
He.
Yani o zaman o azık mazık nasıl oluyordu? Ne götürüyordu?
Azık ne oluyordu? Çökelek koyuyorlardı. Olan ekmeği olan da oluyordu.
Evet.
Unu olan da oluyor, zengin de oluyordu.
Evet.
Bizim burada Haydargil derlerdi.
Hı. Evet.
Onların olurdu, derelerde taraları olurdu.
He.
Onlar ekerdi, biçerdi, millet yayladayken uğudurlardı.
He. He.
Onlar da ekmek oluyordu, çoğunda olmuyordu.
Olmuyor.
Hep yok, yok, gurbe yok.
Yetişmiyor muydu? Gübre yok muydu o zaman?
Hep lazıt yeniyordu.
Lazıt. Hı.
Hep, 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 hep.
Lazıt nereden geliyordu? Lazıt.
Lazıt satılıyordu.
Hopadan, hopadan, hopa.
He.
Hopadan geliyor.
Hopa'dan geliyor.
He, lazıt geliyordu, onu alıyorlardı, uğuduyorlardı.
Hı. He.
He, taş değirmenine götür lazıtı uğudup getiriyorlardı.
Evet.
Ondan sonra çayırda da hep haşıl.
He. Haşır.
Haşıl ederlerdi.
Evet.
İçinde haşılını kulağa kollardı. İçine maşrafalarına yağ kollardı.
İyi bak yitirdiler o masrafını.
Evet. He.
Katık yanında cadı ederlerdi.
He.
Böyle korkala korkala cadı pişirirlerdi.
He. Cadı.
He, cadı yerlerdi.
He. He.
Ondan sonra un yok, arpa yok.
O yok değil mi?
Yok, hep haşıl ederlerdi.
Hı. Evet. Hı.
Lazıt haşılı, cadı.
Anladım. O haşırlı bir şey
Ya İlbam.
He.
Karabağ'dan dinleyek mi?
Düğüne.
Haşır. Hı.
Haşırı İlbam çayıra giderken gitti, küle kırılmış, haşır düşmüş, gitmiş.
He. He.
Hüseyin Çirik eniştesi, İlbam vardı, İlbam.
O nerenin eniştesi?
Çirik su, çirik su.
Seyitören.
He.
Hı.
O haşırı getirdik, orada çayıra giderken
Evet. He. Ya adamın birisi şeyi yitirdi.
he, haşırı getirmiş, azığını getirdi, he.
Yani azığını yitirdi. Azığını yitirdi. Sen, he.
Kulağın dibi düşmüş.
Küle düşmüş, haşır düşmüş.
Amca sen hep davara gidiyordun ya.
He.
Hani sen o zaman azık ne yiyordun, ne içiyordun, her anla o yani zorluk çektiğimi, açlık çektiğimi yani herkes çekti.
Ben o azıcık çok zorlu, çok acı çektim. Çok.
Köy fakırıydı.
Çarık giyiyordum. Ayağım yaralıyordu, günelerde geziyor, çarık tutmuyor.
Çarık. Çarığı neden yapıyordu?
Ha, malın postundan.
Malın postu.
Deriden, malın postundan.
Hmm. Evet.
Ha, az susuz gidiyorduk, ale geçiyorduk.
He.
Takıl yok.
Yok.
Bitmiyor.
Ek yetişmiyor.
Yetişmiyor. Yer için torpak çıkartmıyor ki ekim biter, cılga.
He.
Puluna sürüyorum ki çimleri karıştırıyor. Çimler ekin gelir mi? Gelmez.
He.
Motor çıkmadık, takıl sahibi olamadık.
Bu tarafta hırkızlık var mıydı? Hani birisinin öküzü mü çalın bir şey dedin ya.
He, bizim 12 boyun öküzümüzü götürmüşler, gariplerin.
Garipleri.
He.
12 boyun öküz.
12 boy 24 öküzü götürmüşler.
24 öküz mü saklıyormuş? Koşu mu yap?
He ya 24 öküz takılıyormuş.
He.
200 koyun.
Çalmışlar onu.
Koyunu bırak öküzler.
Öküzleri.
Koyun öküzleri çalmışlar.
Hmm. 24 öküzü.
He.
İşte adamı şikayet etmişler, adam kaçmış.
He. Evet.
Başka devlete gitmiş.
He.
Evet.
Ne başıyla kıçıyla kaybolmuş.
Yani kıtlık var mıydı Seyran teyze eskiden? Kıtlık dedin yani.
Kıtlık şey oldu, un yok.
He.
Yok.
Ya sen konuş ya ben konuşayım.
Süt, şey bol, et, bal,
He.
İkimiz bir arada.
un.
He. Seyran teyze diyor bu başka bir köyden saman getiriyorlarmış. Yokmuş kıtlık saman mı?
Durmadan, ha.
Seyran teyze anlatsın. Tamam.
Ha.
Zurmal'dan getiriyorlardı at arkasıyla. Ama sırtlarıyla at değil.
Zurmal'dan.
Zurmal'dan. Kırcıyla gidiyorlardı.
He.
Zamanla o baştan kalkıyorlar kırcına.
Saman mı bitti köyde o zaman?
Ha saman yok köyde ki birbirinden alasın.
Bitti ha.
He.
Yok Zurmal'dan getiriyorlar. Kalkıyorlardı ki ben babamın evindeyken emmim şeydeydi Çimiçayır'da.
He.
Birinin iki ineğimiz vardı. Biri Sederen şeydeydi Çimiçayır'da. Hep öldü mallarımız. Hep öldü, iki inek kaldı.
He. Açlıktan mı ölüyor?
Açlıktan. Bir ineğimiz de kaldı. Anam dedi ki kalkın kızlar dedi. O inek de ölmüş.
He.
Emmim de yoktur. Ağladım ağladık. Anam üç teneke takılı arkama verdi. Aldım değirmene götürdüm.
He.
Değirmene götürdüm. Onu da arkamdan getirdim ki anam tekneye tokacak, eşkileyecek ki ineğini öne koyacak ki inek ölmeye, dirile.
İnek yiyor.
He.
Yok, ot yok, saman yok.
Yok. O olan takılı da götürdün ki ineğe yedir.
Ha, kırdırdık.
Evet.
İneğe verecek, ineği canlandırmak için.
İneği canlandırmak için.
Yok,
Alaf bulunmuyor. Alaf yok.
Yok.
yok, yok, alaf yok.
Bir köyden getiriyormuşsunuz ya, hangi köy?
Ha, Zurmal'dan.
Durma, durma.
Zurmal. Zurmal buraya 6 kilo 7 kilometre.
Ha, güzel.
Ha, Zurmal uzak, Zurmal'dan geliyor.
Arkayla.
Ya bizim yaylalar geçiyor Zurmal.
Evet.
Erdoğan'ın dibinde.
Arkayla getirdiler oradan saman.
Ha, saman arkayla getirdiler Erdoğan'ın dibinde Zurmal'dan.
Hmm.
Mala gidiyor.
Ha, mala yediriyorlar.
Mala yediler.
Mal çok kırılıyordu.
He.
Şah'ın malı taş deşirir, Edo malı kazan taşırır.
Tam
He.
Hep kırıldı mallar.
He.
şeyi de var ha.
Türkü,
Kırıldı.
Ba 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 ba.
ha türkü yaktılar.
He.
Ba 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 ba.
Hı.
Ha, Edo malı taş deşirir, Şah'ın malı kazan taşırır.
He.
Mallar kırılıyor, türkü yaktılar.
Ba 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 ba.
He. Yok.
Saydan da öyle yoktur.
Şimdi bulunmuyor da yani ya.
Yoktur ki, kırılıyor.
Hmm. Evet. Hmm.
Eskiden öyleydi.
Eskiden zordu değil mi hayat?
Çok zordu, hayat zordu.
He.
Zordu.
Cuma amca eskilere dönmek ister misin? Karabey amca.
Yok, istemem. Allah göstermesin.
Eskileri.
Eskileri.
Eskiler zulüm müydü?
Durum.
Hmm.
Yokluk.
Yokluk.
Su yok.
Ha.
Mallar susuz. Derelerin tipi.
Seyran teyze diyor saman yok.
Ha.
Üç teneke takılınan diyor.
Saman yok.
Ya.
Ha, mallar acıdan kırılıyor.
Hmm. Çok zorluklar çekmişsiniz.
Çok zorluğuna gittik geldik.
Vallahi
Şimdiki sen torunlarına, gençlere ne söylemek istersin? Eskiden siz o zorluklardan bugünlere bizi getirmişsiniz.
Ha öyle.
Okuzuyla, koşumalıyla.
Ha, aha.
Şimdi araç gereç var.
Var var.
Bu gençler ekmesi mi lazım? Tarım yapsalar olur mu?
Tarım yaptılar ya, çalışacaksın. Tarım yapacaksın ki Karnım doyar.
Yani bakar mı topraklar gençlere?
Bahar,
Besler mi? Verir mi verimli?
İstanbul'dan da iyi bura.
He.
İstanbul'dan da iyi bura. İstanbul şimdi kötü durum.
Yaşam zor.
Ya şeyle tatlı yaşam zor şimdi yağın, peynirin, sütün, yoğurdun bol, bol.
Hı, bol. Hı. O yağ peynir Seyran Hala anlatsın.
Ha?
Seyran Hala anlatsın. Yağ peynir dedi de Karabey amca.
He, he.
O zaman yağ peyniri dolap var mıydı? Neyle saklıyordunuz? Nasıl?
Yok, dolap yoktu ki, dolabı bilen yok.
Yok. Hı.
Şey derlerdi, kendi kışı yağı olurdu, küleklere basarlardı.
He.
Tuzlarlardı, küleklere basarlardı.
Evet.
Ambarları olurdu, ambara koyarlardı, ağzını kilitlerlerdi.
Hı.
Evin büyüğü olurdu, anahtar bir büyüğünde olurdu.
Evet.
Kaynanada.
Kaynana da. Hı.
Kaynanada olurdu. Gelin gelirdi, kaynananın eline bakacak.
Evet.
Verirse yiyecek, vermezse duracak.
He.
Kimisi çekiyor, kimisi de çekmiyor.
Evet. Kimisi?
Kocasına sap oluyor ki ayrılacaksın.
Evet.
Ben iyi çektim diyor, kaynananın eline baka baka iyi çektim diyor. Ya ayrılacaksın ya gideceksin.
Evet yani kaynana geline üstünlük sağlayamaz yani öyle değil.
He. He, he.
O zaman öyleydi.
O zaman öyleydi.
Yani herkes kaynananın eline bakar.
Anahtar bile kaynanada. Herkes kaynananın eline bakar.
He.
Kaynana edecek gelin şeyde.
Anahtar nerenin anahtarı o? Nerenin anahtarı?
Ambarın.
Ambar. Ambar ne ediyorsunuz?
Tahta.
Abla
He.
Tahtadan ambar yaparlardı.
şey ama.
He.
Ağzına anahtar vururlardı.
Bütün kumanyaz orada.
Ha.
Ha, bütün kumanıya orada anahtar, he,
Yağ, peynir, yoğurt.
Ha.
kaynananın elinde.
Kaynana he.
Ha, kaynananın elinde.
Evet.
Kaynana öğünü kaynana eder.
Öğünü kaynana.
Ha, öğünü kaynana eder. Gelin de kendi düşer işine bakar.
Gelin.
Ha, sabah olur kaynana hazırlığını yapar, sabahlığını eder.
Evet.
Ne ederse.
Evet. Allah ne vermiş?
Allah ne vermişse sabah.
Karabey amca dedi ya hani su yoktu, suyu o zaman kadınlar mı taşıyordu? Nereden taşıyordu suyu?
Ha, puarlardan.
Hmm.
Puar, koyumuzda kuyulardan çekerlerdi.
Kuyulardı.
Evet.
Ondan sonra ama dereye giden dereden getirirdi.
Dere nere oranın adı var mı?
Şey, bağırsık,
Aşağı gelmedi.
He.
çermeden.
He, Çermeden.
Ha, çermeden.
Ha.
Çermeden sen su getirdin mi hiç?
Ha, tenekelerle getirdim.
Yani gelinlikte de kızlıkta da.
Ha, kızlıkta da getirdim.
Arkayla o derede mi?
Ha, arkayla cekille o dereden getirdik.
O dere 3 kilometre hala.
Çok.
Ya, ya, vallahi da billah da.
3 kilometre tenekeyle su geçecek.
Yokuş yukarı.
Çok da
Yokuşa yukarı getiriyordum.
oranın bir adı vardı ya. Ne kayaydı?
Ben öyle güçlü kız.
Kınalı Kaya.
Ha, Kınalıkaya yukarı çıkardım, ben güçlü kızıdım.
O rampalardan senin elleri öpüyorum hala.
Ha. Vay, ben de senin gözlerinden öperim.
Yani şimdiki gençler orayı boş çıkamaz.
Çıkamaz.
Oo, onlar yayan çıkamaz, yayan,
Boş çıkamaz yani. Yayan
Getirmezler ki.
yayan.
çıkamaz.
Onlar yayan çıkamazdı.
Hmm.
Benim emmim vardı da rahmetlik.
Evet.
O otluğa yukarı bir purula bir çakıyordum.
He.
Otluğa yukarı attı attı, beni şişirdi şişirdi.
Evet.
Sabahına koya gelemedim, yaylada yattım.
He.
Anama yoruldum, ezildim.
Yoruldun değil mi?
Anama demiş Seyran niye gelmedi? Seyran'ı demiş öldürmüşsün.
He he.
Otluğa yukarı demiş, ha, elbet demiş öleceği belliydi.
Otlu ota.
Bir purula bir çakıp atıyordum.
Çok mücadele vermişsin.
Çok çok güçlüydüm.
Mücadele koşu.
Evimizde de kismemiz yoktu benim babamın evinde.
Evet. He.
Bir bacım vardı rahatsız, bacağı ağrıyordu.
Evet.
Bir kardeşim de vardı, o da eceneme ukadı.
Ezilen sen oldun.
Ezilen ben oldum.
He.
Orada da çok ezildim,
Arkadan devam ediyor.
Burada da.
burada da çok ezildim.
Hmm.
Buraya da geldim, bunların hiçbir şeyi yoktu.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Vallahi da yoktu, billah da.
Doğru. Olabilir, evet.
Yoktu, anası bıraktı.
He. Önemli olan mutluluğunuz yani.
Ha, anası gitti, geri geldi. Bundan bile bile evlendi.
Evet, anladım. Evet. Ona şey anlatmıştık zaten.
He.
Evet.
Geldim, bir şeyler yoktu.
Evet.
Ondan çok mücadele verdim.
Mücadele verdin. Evet. Çocukların hepsini verdin mi çocukların dedin yani sen bir oğlum dört kızım var.
Oo. He.
Çocukları verdin.
Çocuklarım hepsinin durumu iyi Allah'a şükür.
Hepsinin durumu iyi mi şimdi?
Üç kat bina kızımın birinin var, üç kat birinin var, üç kat birinin var. Ha, buradaki oğlumun durumu da has Allah'a çok şükür.
Allah huzurlarını, sağlıklarını bozmasın da.
He, oo, Allah Allah.
Kaç torunu vardı senin hala?
13 demediniz mi?
13. 13.
He.
13 torunu var.
13 torunum var. Ondan sonra ama ben kızlarım da gittiği yerden memnun.
Evet.
Eniştelerimden memnunum.
Evet.
Ondan sonra ama haslar, durumları iyi.
Şimdi Seyran hala, ben sizlere teşekkür ediyorum.
Ben de sağ, çok sağ olun.
Gençlerin adına da sizlere teşekkür ediyorum.
Ha, sağ olasın.
Sizler çok büyük emek vermişsiniz. 80 yaşına gelmişsiniz.
Çok verdik. He.
Çocukların eli tutmuş, ekmek sahibi olmuş.
He. He.
Şimdi sıra onlar da size bakma sıraları.
Ne bileyim o da onların vicdanına.
He.
Yani
Bakarsa bakar, bakmasa da.
biz evlatlar olarak sizlerin hakkını ödeyemeyiz.
He. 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 Neydi?
Ben sizlere sağlık diliyorum. Allah uzun ömürler versin.
Ay, sağ olasın, sağ olasın.
Evet, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ağzına diline sağlık, sağ olasın.
Sizlere sağlık. Çok güzel, verimli bir sohbet oldu gençler.
He. He. Soracak sorun varsa cevaplandırayım.
Yok, teşekkür ederiz.
Ya,
Sağ olun.
sor.